Herkese merhabalar. Ben Rachel Araz Kiresepi. Victoria's Secret Fashion Show için New York'tayız. Her sene yeni yıla Victoria's Secret Fashion Show izleyerek girerdim ve bu sene New York'ta bu şovu canlı bir şekilde izlemek benim için inanılmaz bir deneyimdi. Çok heyecanlandım, çok mutlu oldum, çığlıklar attım. Senelerce ekran başından izlediğim melekleri görünce gerçekten unutulmaz ve çocuklarıma kadar anlatacağım müthiş bir deneyim. Bence her detayı unutulmazdı ama özellikle Adriana ile Alessandra'nın muhteşem geri dönüşü bütün podyumu ele geçirdi. Onların enerjisi, bizlerle olan iletişimi, bizlere el sallaması, gülümsemesi gerçekten muhteşem ötesiydi. Onun dışında Cher'i canlı izlemek büyüleyiciydi. Büyüleyici, seksi ve ikonik. Gigi'nin açılışta taktığı tüylü pembe kanatlar favorimdi. Kanatların o yürürken kanatlanması gerçekten büyüleyiciydi. Ben yürüyor olsaydım kesinlikle ışıklı, kocaman, belki kalp gibi bir kanat tercih edebilirdim. Neden olmasın? <laughs> Hoşça kalın.